Evet, Fatih'in türbesindeyiz. İstanbul'un ilk padişahı, dolayısıyla ilk türbesi Fatih Sultan Mehmet Han. Türk dünyasının bana göre bir numarası Fatih Sultan Mehmet Han. Büyük padişah, büyük komutan, deha Fatih Sultan Mehmet Han. Rahmetle ve saygıyla anıyoruz Fatih Sultan Mehmet Han. Fatih türbesinde tek başına yatmaktadır. Yanında hiçbir yakını yoktur ve bu ilk uygulamadır. Fatih Türbesi ve Fatih Camii. Türbeden çıkıyoruz. Buradaki gezimiz sona eriyor. Bir sonraki gezimiz diğer padişah türbelerinde olacak. Bizi izleyin lütfen.